Burası Antalya'da kent içi ulaşımın can damarlarından biri olan 100. Yıl Bulvarı. Yakın zamanda burada kullanım ömrünü tamamlamış altyapılar yenilenmişti. Şimdi ise altyapı çalışmalarının ardından yıllardır görülmemiş kapsamda sıcak asfalt yenileme çalışması gerçekleştiriliyor.
Şu an sahada 90 personel, 50 iş makinesi ile çalışmalarımızı en hızlı şekilde yürütüyoruz. Günlük yaşamın kesintiye uğramaması için çalışmalarımızı yalnızca pazar günleri gerçekleştiriyoruz. 9 Şubat 2026 itibariyle yolumuzu trafiğe açmış bulunuyoruz. Bizler Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizin en yoğun kullanılan yollarını kalıcı, dayanıklı, estetik çözümlerle yenilemeye devam ediyoruz. Amacımız uzun yıllar hizmet verecek kaliteli bir altyapı oluşturmak. Vatandaşlarımıza çalışmalar süresince gösterdikleri sabır ve anlayış için teşekkür ediyoruz. Daha konforlu, daha modern bir şehir için çalışmayı sürdüreceğiz.
Burada şu anda gece gündüz özverili çalışan insanlardan, Büyükşehir Belediyesi'nden Allah bin kere razı olsun. Süper. Çok güzel yol yapıyorlar. Çok güzel hizmetler yapıyor. İmkanların doğrultusunda hizmet yapıyorlar. İşte afet oldu. Gök yarıldı. Ona rağmen.
Büyükşehir Belediye çok güzel çalışıyor. Adamlar bir sefer yapıyor, tam yapıyor. Aynı Almanya'da gittim, aynı Almanya yolu gibi olmuş.
Daha önceleri yağmur yağdığı zaman göl oluyordu. Şimdiki yapılan asfalt hiç su birikim olmuyor. Şu anda çok güzel.
Memnunuz biz belediyenin çalışmasından. Millete hizmet ediyorlar. Yani takdire şayandır.
Allah razı olsun diyorum çalışanlar, emeği geçenler.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.